Mutlu akşamlar değerli izleyenlerimiz. bin dokuz yüz yirmi üç T V ekranlarında Aydın'ın gündemini yorumladığımız ilk baskı programına hoş geldiniz. Yine her akşam olduğu gibi Levent Sabancı ve Orhan Karagöl'le birlikte Aydın'da bugünün gelişmelerini değerlendiriyoruz ve yarının gazeteleri içinde ilk baskımızın manşetini atmaya çalışıyoruz. Ee, yine Aydın açısından önemli bir gün Sayın Sabancı. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk.
Ee, son olarak e, AK Parti'de il başkanını belirledi ve artık Aydın seçim sattımı haline girdi diyebiliriz.
Ne girdi? Evet.
Bizim AK Parti'den sorumlu programcımız siz olduğunuz için öncelikle bu süreci,
Yok, biz siyasi danışmanız. Biz bütün partilerde de şeyle e, çalışma imkanımız oluyor.
evet, geçen haftadan beri biliyorsunuz genel merkeze e, gitme, orada bir mülakat, bir e, Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşme e, evreleri vardı.
Evet.
Bugün hepsi tamamlandı ve akşam üzeri itibariyle AK Parti Aydın'ın yeni il başkanı e, Gökhan Ökten oldu.
Evet.
Öncelikle ben süreci sizin yorumunuzla dinlemek isterim Sayın Sabancı. Buyurun.
bin dokuz yüz yirmi üç ailesine ve Aydın halkına e, hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii bu süreç e, daha önce e, temayül yoklaması oldu. Temayül yoklamasında dört tane aday adayı belirlendi. Bunların e, Ankara süreçleri oldu. Orada e, arkadaşların C V'lere bakıldı. Geçmişte yaptığı hizmetler bakıldı. Ondan sonra tekrardan geçen hafta için çağırdılar. Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı'nın programı olduğundan dolayı e, bu haftaya e, ertelendi.
Ertelendi.
Tabii bugün de öğle üç saatlerinde e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın huzuruna çıktı dört kişi, e, dört tane arkadaş. Burada da Sayın Cumhurbaşkanı e, Sayın Gökhan Ökten'in ismini verdi. Tabii daha önceki programlarda da söyledik. İlk baskı olarak biz şunu da yaptık. E, Sayın Hikmet Saatçı'nın ilk ismini biz bu ekranlarda dile getirdik.
Biz
Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı. Yine aynı şekilde Recep Taner dedik ki İYİ Parti'nin il başkanı e, teşkilatın istediği il başkanı olarak diye bir adım, evet, Sayın Recep Taner geldi.
hatta bir adım önde görünüyor demiştik. Ee, yanılmadık.
Daha önceki programlarda da bahsettiğim gibi Sayın Gökhan Ökten de e, geçmişte yaptığı e, siyasetten dolayı ilk, çünkü AK, siyaset AK Parti'de başladı.
E, gençlik kollarından geldi. Daha önceki herhangi bir partide bir kaydı yoktu Sayın Gökhan Ökten'in. İl Gençlik Kolları Başkanlığı yaptı ve o dönem e, İlhami Ortekin belediye başkanıydı.
iki bin dört dönemlerin, iki bin beş dönemlerinden bahsediyoruz.
Evet, evet, evet. Ee, tabii ilk şu anda Aydın Belediyesi'nde kazanmasındaki en büyük yegane sebeplerinden biri o gün çalışmalarından dolayı Sayın Gökhan Ökten de o, o yönetimlerin içindeydi. Daha sonra e, bir ilçe başkanlığı dönemi oldu. Daha sonra iki defa en son merkez ilçe e, Efeler kurulmadan önce merkez ilçe başkanlığı yaptı. Efeler ilçesi kuruldu. Tekrardan ilçe başkanlığı olarak atandı. Ondan sonra il başkan yardımcılığı yaptı. Daha sonra da yine e, seçim koordinasyonu S K M başkanlığı yaptı. Tabii tecrübeli bir isim. Milletvekili adayı adayı oldu. E, belediye başkanı adayı adayı oldu. Tabii bu arkadaşlarımız hepsi birbirinden değerli ama şöyle C V'ye baktığımızda ki, e, Ankara'ya giden e, en C V'si dolu arkadaş da Sayın Gökhan Ökten'di. Kendisine buradan başarılar diliyoruz. Evet, AK Parti bundan sonra gerçekten Aydın'da Ee, Sayın Ömer Özmen gibi bir siyaset yapacağı düşünülemez ee, Sayın Gökhan Ökten'in.
Daha agresif midir?
Hayır, daha aktif çalışır, sahada daha da tempolu çalışır, ekiplerini iyi çalıştırır. Çünkü teşkilatçılıktan geldiği için gençlik kollarından bir abilik yapar. İlçede çalıştığı için Efeler ilçesine çok büyük hakimiyeti vardır. Yine aynı şekilde il yönetimdeki bütün ilçe başkanı koordinasyonu, belediye başkanlarıyla koordinasyonu falan çok iyi şekilde sağlar. Bürokrasi de aynı şekilde eskisi gibi başıboş burada işler yapmaz. Ee, Gökhan Ökten'den sonra bürokratlar da biraz daha e, kendine çeki düzen verir. Aydın'da gerçekten e, Gökhan Ökten'in AK Parti için atanması çok büyük bir şanstır. Sayın Ömer Özmen'den sonra. Çünkü AK Parti'nin kendi çocuğu. AK Parti'nin büyüttüğü fidan şu anda artık büyüdü, ağaç oldu ve meyvesini verecektir diye düşünüyorum.
Ben şöyle bir tespitimi paylaşmak istiyorum Sayın Sabancı. Ee, biliyorsunuz bu il yönetimleri, her parti için konuşuyorum, artık seçim yönetecek olan il yönetimi.
Tabii.
Cumhuriyet Halk Partisi burada akıllıca davranarak e, tecrübeli bir eski il başkanını e, hemen atamayla Ali Çankırı'nın ardından atadı.
Evet.
Hakeza Recep Taner de e, önemli ve tecrübeli bir siyasetçi.
Tecrübeli bir siyasetçi.
Recep Taner de e, üyesinin, delegesinin oyuyla tekrar seçildi.
Haluk Başkan da belediye başkanlığı yapmış tabii.
Haluk Alıcık da belediye başkanlığından gelmiş.
Tecrübeli bir isim.
O da M H P'nin e, güçlü ismi. Seçimi e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde o götürecek gibi görünüyor. Daha, daha sürprizler olabilir belki de.
Evet.
Ve son olarak da Gökhan Ökten, e, sizin de bahsettiğiniz gibi ben de iki binli yıllardan itibaren Aydın siyasetini takip ediyorum.
Şu anda en genç. Evet. Bir de senin hemşerin Çineli.
E, duruşuyla, e, yani biz siyasette hemşericilik yok bizde.
Evet. Evet.
<laughs> E, siyasette biz e, doktrine, tavra ve memlekete verdiği hizmete bakıyoruz.
Evet.
Bunun için Sökeli, Buharkentli veya Çineli olmuş bizim için hiç fark etmiyor. E,
Bir de en büyük avantajı şu andaki Aydın'daki en genç il başkanı.
heh, onu e, söyleyecektim.
Evet.
Şu anda en genç il başkanı da diyebiliriz.
Ve şu andaki mevcut diğer partideki il başkanlarından e, aşağı kalmaz C V'si de yani. Teşkilatçı ile ilgili. Ha milletvekilliği yapmamıştır, belediye başkanlığı yapmamıştır ama teşkilatların bütün kademesinde görev yaparak gelmiştir. Tırnaklarıyla gelmiştir. O yüzden gerçekten ben başarılı olacağını düşünüyorum.
Peki Sayın Sabancı, kilit bir soru sormak istiyorum size. Ee, Oğuz Kendirlioğlu, Mehmet Arkun, Cihat Akkuş ve Gökhan Ökten.
Evet. Evet.
Gökhan Ökten'in seçilmesinin sebebi neydi sizce?
İşte, işte Gökhan Ökten'in seçilmesinin sebebi e, C V'sinden dolayı. Daha önceki dediğim gibi Gençlik Kolları Başkanlığı yapmış, üç dönem e, ilçe başkanlığı yapmış.
Mesela mevcut Oğuz e, Kendirlioğlu, Mehmet Arkun, Cihat Akkuş, bunların şu anda ilçe yöneticiliği, e, yönetim kurulu başkanlığı yaptı mı?
Şeyin e, yok. Hiçbirisi yönetim kurulu başkanlığı yapmadı.
Ama il ve ilçe yönetimlerinde görev aldı.
Tabii il ve ilçe e, yönetimi, mesela Oğuz Bey e, Sayın Gökhan Ökten'in yönetimindeydi. Ta gençlik kollarından bu yana ilçe yönetimde de vardı Sayın Oğuz Kendirlioğlu. Ben öyle bir e, önümüzdeki süreçte öyle bir liste bekliyorum ki yani AK Parti açısından e, Gökhan Ökten evet bu siyasete bilir ve yelpazeyi geniş tutar. İnanın ki şuradaki ile e, tema, şeye giden, Ankara'ya giden il başkan aday adaylarının diğerleriyle de yönetimde çalışır diye düşünüyorum. Ve e, teşkilatçıdan, teşkilatçılıktan geldiği için de çoğu ilçelerdeki e, sevilen, sayılan, siyasete bilen kişileri derleyip toplar. E, bir hem abilik hem bir liderlik de yapabilecek konumda olduğu için e, gerçekten güzel bir liste yapacağını düşünüyorum.
Evet, e, siz öğleden sonra birlikteydik. E, hatta Gökhan Ökten'in e, il başkanı olarak atandığında sizle birlikte duyduk.
Evet. Evet.
Bunun öncesinde e, medyada bir çalkantı oldu. Sosyal medyada bilhassa.
Tabii medyada biz e, süreci yakından takip ettik. Bu haberlerin çıktığında hiçbirisinde Gökhan Ökten'in haberi yoktu. Daha telefonla görüşüyoruz genel merkezde, kendiniz de şahit oldunuz.
Evet.
Daha atamaya girmemişti Gökhan Ökten. Ve orada bazı haber sitelerine baktık. Sayın Mehmet Arkun'un ismini geçirmemiş arkadaşlar. Aytaç Arslan'ın genel merkeze gittiğini, bu dört aday içinde onun ismi olduğu söyleniyor.
Sanırım.
Tabii o kadar haberler sırıttı ki yani altının boş olduğu. Sonra baktığımızda gerçekten Gökhan Ökten e, bugün sadece Aydın'da bilen bir siyasetçi değil. Şöyle baktığımızda Gökhan Ökten E, dönemine baktığımızda Sayın Fatih Şahin var, Genel Sekreter. E, Gökhan Ökten döneminde Gençlik Kolları İl Başkanı. Sayın Hamza Dağ var, Tanıtım Medya Genel Başkan Yardımcısı, Gökhan Ökten zamanında İzmir İl Başkanı, Gençlik Kolları.
Evet.
Sayın Murat Baybatur var, Gökhan Ökten zamanında Manisa Gençlik Kolları İl Başkanı. Yine şöyle baktığımızda Erkan Kandemir var, teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, İstanbul İl Başkanı. Yani Gökhan'ın bütün jenerasyonun hepsi şu anda zaten genel merkeze genel başkan yardımcısı kilit noktaların hepsinde Gökhan Ökten var.
Kilit nok- kilit noktalarda görev yapıyorlar.
Tabi buradaki e, daha bir de milletvekili olan arkadaşlar var. Mesela Gökhan Ökten zamanındaki Gençlik Kolları Genel Başkanı'nın birisi de şu anda Kepez Belediye Başkanı Sayın Hakan Tütüncü. Hmm. Önümüzdeki dönemde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı ismi geçiyor. Tabii Gökhan Ökten yalnız sadece Aydın siyasetinde tanınırlığı yok. Genel merkez siyasetinde de Sayın Cumhurbaşkanı nezdinde de, genel merkez nezdinde de, külliye nezdinde de ismi olan bir si- siyasetçi. O yüzden Gökhan Ökten'in isminin geleceğini daha önce programda defalarca dile getirmiştik yani.
Evet, evet. Üstüne basa basa söylemiştiniz.
Bugün diyorlar ya arkadaşlar biz manşet attık diye. Biz bunu e, ilk çıktığındaki süreçte temayülden önce de ben size bahsettim. O günlerde Gökhan Ökten'in ismi bile yoktu yani. Ama dedim ki buradaki en ciddi dedim ki il başkanlığı aday olacak kişi Gökhan Ökten'dir dedim. Ve bugün de e, bunu da siz değerli izleyicilerimize paylaşıyoruz.
Şimdi doğaldır ki e, kaç sekiz yıldır yöneten bir Ömer Özmen e, il başkanlığı dönemi yaşadı AK Parti.
Evet.
E, ve ilçe yönetimleri de bazen il başkanının tasarrufuyla, onun yönlendirmesiyle e, şekillenir.
Evet. Evet.
Siz yeni dönemde il yönetiminin oluşmasından sonra ilçelerde bir değişiklik bekler misiniz?
Yok olmaz kesinlikle. Neden olmaz? Çünkü önümüzde yüz on gibi gün gibi, üç buçuk ay gibi e, seçim sattı e, mahalline giriyoruz. üç buçuk ay sonra AK Parti'nin şeyi var olacak, kongresi olacak. Önce ilçeler başlayacak, ilçelerden sonra il kongresi olacak. Bu e, dönemde AK Parti'nin kesinlikle e, bir kişiyi dahi e, yerine oynatma gibi il başkanı, yeni gelen il başkanı öyle bir durum olmaz. Sadece şurada Yeni Pazar var. O da Yeni Pazar daha önceki yönetim zamanında il başkanının haberi bile olmadan il başkanı bile sosyal medyada öğreniyor yani istifa ettiğini.
Hmm.
Sadece orada bir atama olabilir. Ee, Yeni Pazar'da kesinlikle olacaktır, zaten seçime giriyorsunuz. Başka da ilçe başkanlıkları ilgili herhangi bir değişim olacağını düşünmüyorum, sanmıyorum yani.
Evet, e, günün manşetini atıyoruz. İlk baskı programındasınız değerli izleyicilerimiz. bin dokuz yüz yirmi üç T V'de bizleri Facebook ve YouTube hesaplarımızdan canlı takip edebilirsiniz ve takip edebilirsiniz. E, Şimdi siyasete çok daldık ama bizim birkaç gündür ihmal ettiğimiz bir e, kule dosyamız var Sayın Sabancı.
Kule var. Evet.
Defaatle e, hatta görüntülerini de şu anda e, sosyal medya hesaplarımızda izleyebilirsiniz. Geçtiğimiz haftalarda Sayın Sabancı ile Yeni Pazar'a gittik ve Yeni Pazar'daki Donduran Kulesi'nin içler acısı halini sizlerle paylaştık.
Evet.
Yani orası başka bir ülkenin toprağı mı diye de serzenişte bulunduk.
Evet.
Ee, ama hiçbir yerde hiçbir şekilde bir akis yok. Ee, hatta e, Yeni Pazar Belediyesi bizi davet etti. Ee, Arpa, Arpas Kulesi'nin, pardon Donduran Kulesi'nin yaklaşık yüz metre üstünden yeni yapılan e, otoyol inşaatı var.
Otoyol.
Bu da buraya zarar verir şeklinde.
Evet.
Önümüzdeki günlerde sizi de davet ediyorum. Gidelim yerinde tespit yapalım. Evet, bugün e, altmış beş milyon iki bin yirmi üç bütçesinden ödenek ayrıldı.
Arpaz'a.
E, sayıyorum. Koçarlı Cihanoğlu Kulesi ve etrafı, çevre düzenlemesi, Nazilli Arpas Kulesi ve Karacasu Afrodisyas Ören yerine altmış beş milyon ödenek ayrıldığı İl Kültür Müdürü Umut Tuncer tarafından açıklandı.
Bunların hiçbiri yokken şey e, normal Donduran Kulesi'nin zamanında bir ödenek çıkartıldı ama evet maalesef e, ama yüklenici firma e, iş e, teslim edildiğinde işe başlamadığından dolayı iptal oldu.
Evet, altı yüz seksen beş bin lira. Evet, ben burada e, müsaade ederseniz Sayın Sabancı, serzenişimi tekrar dile getirmek istiyorum. E, Koçarlı, Nazilli ve e, Karacasu Cumhur İttifakı'nın belediyeleri. Siz Millet İttifakı'nın belediyeleri sınırları içerisinde kalan ören yerlerine, ister Roma döneminden kalsın, ister Selçuklu döneminden kalsın, ister Osmanlı döneminden kalsın. Neden sahip çıkmıyorsunuz Sayın Tuncer? Bunun mantıklı bir sebebi olsa gerek. Ama emin olun, kaybeden Aydın oluyor.
Maalesef. Maalesef.
Maalesef ki bu serzenişimi ben kolay kolay yükselmem, kimseye de hayıflanmam ama hakikaten yapılanın bir haksızlık olduğunu görüyorum. Ve bazen aynı noktada buluşuyoruz. AK Parti Aydın'da neden başarısız? Belki de böyle işgüzar yöneticiler tarafından yıpratıldığı için.
Evet. Yine aynı zamanda işte Çin'e e, organizede yapılan siyasi atraksiyonda da aynı şekilde. Şu anda Çin'e herkes Çin'e O S B konuşuyor yani. Orada çok büyük e, bir oy kaybı yaşayacaklar bu Çin'e O S B'ye müdür atadıkları için. Eski ilçe başkanını.
Bunun sandık geldiği zaman hesabını sorarlar yani. Ha bak bu işin AK Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, İYİ Partisi değil yani.
Ya bazı, bazı konular vardır ki Sayın Sabancı partiler üstüdür.
Kesinlikle yani bu olay gittik gördüğümüzde arkadaşlar o zaman da dedim gidin şu kulenin bir haline bakın.
Tarihimize sahip çıkmaktan bahsediyoruz.
Sayın Umut Tuncer'e de söyledim. Bayrağın o bayrak vardı gördüğümüz işler acısı.
Yırtılmış ve yanmış bayrak asılı ya.
İşler acısı yani. Böyle bir şey olmaz. Ama görüyoruz bugün mesela yine gittik Genç Spor e, kahvaltısı vardı. İl Müdürü'nün kahvaltısı vardı. Sahalardan bahsetti. Oradaki havuzun halini gördünüz değil mi? Koskoca Aydın Büyükşehir'de prefabrik böyle e, bir havuz var. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar işler acısı bir durum olur mu? Ondan sonra yan sahalar güzeldi.
Ama ben yan sahaları beğendim.
Elinize sağlık.
Hakikaten.
Yani yaptığınız doğru işin her zaman arkasında olacağız. Yapmadığınız bir işin karşısında değil, burada eleştireceğiz.
Burada eleştirilecek konu şuydu.
Çünkü hepimiz burada, burada hepimiz burada yaşıyoruz.
E,
Hepimizin çoluğu, çocuğu, atalarımızın mezarı burada. O yüzden
sahaların yenilenmesinin e, zamanlama ile ilgili sorunu vardı bence.
evet.
E, artık bu sefer böyle oldu diyelim.
Evet.
Çünkü artık e, hizmet vermeye başlayacak. Orada okulundan amatör kulübüne, masterlarına kadar herkes artık hem antrenmanını yapıp hem de maçlarını yapabilecek.
Evet.
E, kazasız belasız maçlar diliyoruz.
Tabii tabii. Şu ambulans işini de bir el atarlarsa daha çok.
E, Sayın Sabancı, size bir soru gelmiş. E, siz e, Enver Halil Atanak adlı izleyicimiz tarafından.
Evet.
Sayın Sabancı, milletvekili listeleri il başkanına göre şekillenir demişti. Listede kimlerin olacağı ve değişiklikler konusunda bir fikir beyan etmek ister misiniz?
Tabii şu anda daha milletvekili yok.
Mesela Gökhan Ökten'in yoğurt yiyişi nedir?
Şöyle bir durum var. Daha henüz milletvekili aday adaylığını açıklayan bir kişi var. Sayın Ömer Özmen AK Parti.
Evet.
Başka aday adaylığını açıklayan kimse yok. Önümüzdeki günlerde de baktığımızda tabii buradaki e, ilk belirleyici kişi Sayın İl Başkanı da olmayacak yani. Bunun bir süreci olacak. Bunun bir temayülü olacak. Aynı şekilde yok ben e, bu seçimlerde çok kritik bir seçim.
Ama tavsiye kararları önemlidir tabii ki il başkanı.
Cumhurbaşkanı'nın direkt nokta atışı bu işi her gün e, duyum aldığımız kadar genel merkezden, külliyeden duyum aldığımız kadar Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı bizzat listeleriyle kendisi ilgileneceği söyleniyor. Çünkü bu çok önemli bir seçim olduğu için e, önce tabii burada teşkilatın tozunu, toprağını yutan e, zaman bu memlekette sevilen, sayılan yine e, önder kişilerin e, bir adım daha önde olacağını, şimdi Kesinlikle ama kesinlikle e, şu anda baktığımızda e, ilk şu andaki genel merkezdeki fotoğraf şu anda mesela dört tane giden aday adayı Sayın Ömer Özmen'le beraber şu anda Ankara'da yemekteler mesela. Artık bu saatten sonra e, birleşme zamanı. Ve burada kesinlikle birleşme zamanı.
Bu her parti için söz konusu.
E, Sayın Sayın e, Gökhan Ökten de usta bir siyasetçidir. Taraf olmaz. AK Parti vizyonuna Aydın'a kim uyacaksa, AK Parti'yi burada kim başarılı taşıyacaksa, AK Parti milletvekili sayısını kim arttıracaksa tabii ki onların referansı olacaktır yani.
Anladım. Bugün Ahmet Ertürk'ün e, bir açıklaması var. Partimin emrindeyim şeklinde. Yani İYİ Parti'de de bir birlik beraberlik e, havası esmeye başladı diyebiliriz.
Evet. Tabii siyaset tabii siyaset uzun soluklu yarış.
Çetin geçen bir seçimin ardından.
Öyle hemen e, kaybettim diye mücadeleden vazgeçmek olmaz. Particilikte küskünlük olmaz. E, önümüzdeki dönemde Sayın Ertürk de milletvekilliği adaylığını aklından geçiriyordur. O da hakkıdır yani.
Yani şimdi şöyle, Ahmet Ertürk'ün aldığı oy da azımsanacak bir oy değil.
Azımsanacak bir oy değil tabii.
Yani kırk oy farkla, yani altı yüz e, küsür oyun e, kullanıldığı bir ortamda kırk oy farkla kaybetmek aslında çok büyük bir başarısızlık değil.
Evet. Evet.
Yani bir fark yemedi nihayetinde.
Ben o ben de söyledim, listelerde bir takım e, yanlışlardan dolayı da çok tabanda bazı sıkıntılar oldu.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? E, belediye meclis üyelerinin hiçbirisi şu anda yönetimlerde yok yani. Delege olamadılar, delege. Bu bir parti için bir İlhan Adıyaman var, evet.
Sadece İlhan Adıyaman mı?
O da mevcut zaten. Şu anda Efeler İlçe Başkanı.
Yani diyebiliriz ki e, şu var. Yine iş dönüp dolaşıp partilerin aday sıralamalarına dönecek. Hatta dün akşam Nazilli Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Ümit Özben konuğumuzdu. Biz birin yani Nazilli bölgesine AK Parti'de verilmesine şaşırmayız dedi. Hak ettik dedi. O bölge itibariyle e, bir birlik beraberlik olması adına böyle bir payenin verilmesi iyi olur şeklinde bir yorum yaptı.
Olabilir.
Yani düşündüğümüz zaman
Şöyle, mantıklı çünkü, çünkü şöyle baktığımızda, o bölgeye baktığımızda Kuyucak AK Parti Belediyesi'nde, e, Buharkent AK Parti Belediyesi'nde tabii kadar tabii AK Parti'de tabii.
yani Sultanhisar'a kadar, Sultanhisar Yenipazar bandına kadar köşkte e, atalım. E, tamamıyla Cumhur İttifakı belediyeleri, Bozdoğan, Karacasu, Koçarlı var.
Evet. Batı'da şöyle baktığımızda bir Koçarlı Belediyesi var.
Bir de Karpuzlu var.
Karpuzlu var. Ee, başka da olabilir yani.
Yani birinci sıranın e, AK Parti'de aday sıralamasında Nazilli bölgesine verilmesi sürpriz olmaz e, dedi. E, hak verdim.
Olabilir.
E, ama tabii e, şimdi AK Parti'nin buradaki listesi geçen dönem olduğu, iki bin on dokuzda olduğu gibi çok belirleyici olacak.
Yine sürpriz bir liste gelir diye düşünüyorum yani.
Evet. İsterseniz bunu biraz açalım.
Açmayalım. İleriki programlardan açacağız zaten. Şu anda sadece bu sülfeyi verelim yani.
Tamam.
Şu anda bu tiyoyu verelim. Ama gerçekten güzel e, sürpriz bir liste olacağını, güçlü bir liste olacağını.
Siz Sayın Sabancı kolları e, çemrelemişsiniz Aydın deyişiyle.
Ya şöyle bir durum var artık e, sahadayız.
Sıyırmışsınız.
Her dakika bakın bir atraksiyon oluyor. Belki gece on ikide, e, yirmi dörtte tekrar Aydın'a sürpriz gelebilir. Şöyle bir durum var. Sayın e, rektörün e, devam etmesiyle ilgili ya da yeni rektörün atanmasıyla ilgili resmi gazetede e, bu hafta içinde Cuma'ya kadar
Geçen e, on sekiz Ocak'ta belirlenecek denmişti.
açıklanacak.
Onun ertelenmesinin sebebi ne olabilir Sayın Sabancı?
Bir hafta ertelenmesinin sebebi Cumhur Cumhurbaşkanı, tabii Cumhurbaşkanı programları gerçek.
Tamamen Cumhurbaşkanı'nın takdiridir.
Mesela bugün e, saat yediye kadar Cumhurbaşkanı aday adaylarını aldı. Çünkü e, saat yedide başka bir programım vardı. E, yoğun. Tabii onlar da hazırlık içinde genel merkezde. Cumhurbaşkanı da çok yoğun. O yüzden bunlar olabilir ama Cuma'ya kadar eli kulağında yeni rektör ya da mevcut rektör resmi gazetede yayınlanacak. Tabii artık siyaset başladı. E biz de her gün sahadayız. Bu saatten sonra kolu, kolları sıvama zamanı geldi. Geçenlerde mesela ben bir e, yine siyasi bir yerdeydim. Dedim ki biz tamam gazetecilik yapıyoruz, siyasi danışmanlık yapıyoruz ama yine siyasetin tam göbeğindeyiz. Biz siyasete şimdi yeniden sıfırdan başlıyoruz dedik. E, o yüzden yere geldiğinde kolumuzu sıvayacağız. Yeni geldiğimizde paçaları sıvayacağız. Aydın için gece gündüz mücadele edeceğiz.
Evet, e, bu arada yarın akşam yirmi otuzda Başkanlar Konuşuyor programında e, Cumhuriyet Halk Partisi Efeler İlçe Başkanı Sayın Polat Bora Mersin e, konuğumuz olacak. E, kendisiyle biraz Efeler siyasetini tartışalım istiyorum. E, bugünlük bu kadar diyelim o zaman Sayın Sabancı.
Hayırlısı olsun. Tamam, teşekkür ederiz. Sayın Gökhan Ökten'e e, hayırlı olsun diyelim yine.
E, evet, e, AK Parti'nin yeni il yönetiminin
Yine Recep Taner'e, Sayın Recep Taner'e de hayırlı olsun diyelim. Sayın e, Saatçı'ya da hayırlı olsun diyelim. Tabii artık bu saatten sonra söz il başkanlarında. Çünkü orkestra şefi onlar. Kim daha iyi e, şey yapabilirse, yönetebilirse e, aynen.
yönetebilirse yaylı sazları. <laughs>
O yüzden e, daha farklı, herkes bir tane de arttırma peşinde. Şimdi bir iddia koydu mesela Millet İttifakı dedi, altı tane milletvekili talibiz demiş Recep Taner. E, o yüzden AK Parti bir hedef koydu.
Evet.
O, evet.
Kongrede dört demişti. İYİ Parti için dört demişti.
Ama Gökhan Ökten geldikten sonra işler değişir.
Hayır.
Karşılarında artık Sayın Ömer Özmen gibi siyasetçi yok. Gerçekten çetin bir siyasetçi var. Tabii önümüzdeki günlerde de bunun e, görürüz hep birlikte.
Yani il yönetiminin de açıklanmasıyla birlikte artık
Cuma'ya kadar da muhtemelen il yönetimini açıklarlar. Ankara'ya gider. Gelir yarın. Cuma'ya kadar da listeler açıklanır. Pazartesi ilk yönetim kurulu toplantısını Gökhan Ökten ve yönetimiyle Yapacağını düşünüyorum yani.
Değerli izleyicilerimiz, ilk baskı programında bu akşamlık bu kadar diyoruz. Ee, bugünden itibaren alacağınız tüm haberlerin güzel olması dileğiyle bu akşamki yayınımızı sonlandırıyoruz. Yarın akşam e, yine on dokuz civarında biz programımızı geriye çekelim ki daha sonra Polat Başkan'la program yapalım istiyorum.
Tamam.
Yarın akşam on dokuzda birlikte olalım. on dokuzda e, ilk baskı programında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Mutlu akşamlar. Allah'a emanet olun.